Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün de ben çekiyorum video. Bakayım nereye gidiyorum, tam yere ineyim. Burada oynayacağız. O yere gitmeyelim zaten. Çan gelince çandan daha iyi alırız. Bir de ben buradan lootumu alayım. Her herkes çağrıya geliyor ya adamlarını çağırmak için. Hem vururum. Loot yapayım bir ben. Tamam. Bir tane silah buldum. Oo, avuk. U M P. Avuk sattım. U M P daha iyi. Şöyle mermilerimi de atayım. Zaten bir tane tekmiş elma bir şeye yaramıyor. Bak şuna sinir oluyorum. Ha, yaptım. U M P elimde kalsın. O neydi? Ona en sevdiğim şey. Bakın arkadaşlar, dürbün olmayınca ben buna geliyorum. Bak dürbünsüz bak. Mesela böyle ben adamı göremiyorum ya. Adam çıktı. Hem de şuradan gördüğüm. U M P. Taşın orada. Bot ya. Ben ne dedim, bak o arkadaşım çalmaya geldi. İlk ben sıktım aslında ona. Oo, hem de çan yanımda. Tam yanımda. Şöyle çana gidelim. Ben uçayım bir. Boş ver, çan daha iyi. Çandan P doksan alacağız. Tamamdır, bitti. Çan zaten gösteriyor. Bu silah elimde kalsın. Ne olur ne olmaz. Al. Ses aldım. Duyuyorsunuz arkadaşlar. Adam orada. Orada.
Şu an U M P. Zaten silahlarımın mermisi bitti. Al şunları. Oo. Güzel silahın varmış. U M P elimizde kalsın. Çan nerede? Heh. Uçalım biz bir çana. Oo, tam da evin çatısına uçtuk. Çanı çalalım. Çal. Hızlı hızlı olsa çok güzel olacak arkadaşlar. Drop geldi ama ben drop'a gitmeyeceğim. Ben drop'tan, drop'tan ne yapayım? Aa, adam. Adam geldi arkadaşlar. Heh, orada, orada. Orada kal abi. Seni vuracağım çünkü. Abi orada kal, seni vuracağımı biliyorum. Bu mal bomba da atıyor arkadaşlar. Bot sıkıyor. Bot nereden sıkıyor? Aa, orada. Bot öldü. Bot öldü kesin. Bot ölmüşsem ne diyeyim ben? Ya oğlum sen ne yapacaksın? Boş boş işlerle uğraşıyorlar arkadaşlar. Araba sesi geliyor sanki. Bakayım etrafıma adam var mı da? Aa, ödüm koptu. Nerede o? Öldük öldük. Ölmedik ölmedik. Ölmedik diyeceğim, ne öldük diyor. Sen orada ne yaptın? Az önce sen orada ne yapıyordun? Abi orada boş boş işlerle uğraşırken ben seni vurursam ne olur? Burada bot. Vurdum botu. U M P'ye bir mermi çıksa çok iyi olacak. U M P, U M P. Çan nerede? Heh. Ya ben bir çanı çalıyorum, adam geliyor arkada. Aa, çan gelmiş. Alan da gelmiş o yüzden.
Adam sıkma adam. Sıkmasına izin vermeyeceğim. Şu Groza'yı bir alayım. Bot. Bot sıkma bot. Bot öldüm. Bot ölüyordum arkadaşlar. Bir ben alana bir kaçayım. Bot ölüyordum ya. Hızlı gitmek için bunu da kullanacağım. İptale basayım. Şöyle yapayım. Adamlar beni görmesin. Bir de çimenliğe gideyim. Tamam basayım. Adam orada arkadaşlar. Bak orada pusuya geliyor. Adam seni görmedim sanma. Adamı vurayım mı arkadaşlar? Vurayım mı o mu beni vuracak? Oğlum öyle yapmayı hiç sevmiyorum. Sevmez bir. Bak öyle ölürsün. Aa, niye mermi? Mermi var mı sende? Çabuk üç Groza sattım seni, boş ver Groza. Groza sen neye yarıyorsun? Zaten hiçbir şeye yaramıyor arkadaşlar Groza. Groza hiç güzel bir silah değil. Bir ben şunlara bir atayım. En sevmediğim zaten bu bombalarla uğraşmak. Tamam. Tamam. Mermiyi aldım. üç x'i takayım. Yo dört x bu. üç x, dört x atayım hatta. Bakın arkadaşlar ben böyle yapmayı niye çok seviyorum bak. Adamı bak. Ooo üç x'e bak. Adam orada. Başlandı. Arkadaşlar sizce bunu atayım mı? Seviyorum ama atmayacağım. Bir ben bunları basayım yoksa ben öleceğim. Adamlar ya da beni yiyecek. Basayım ben. Bunu da bas. Tamam bunu da bas. Galiba yeneceğim ben bunları. on bir kişiyi de vurmuşum. Can niye vermedi arkadaşlar orada? Ha? Verdi. Bunu da içeyim.
Tamam. Bakayım sıradakini. Bu. Bundan da içeyim. Bir sürü varmış ya benim. Uçabilirim. Ama azalıyor o da. Azalmazsa çok iyi olacak. Ko koş, koşursa bak. Silahımı cebime de koyayım. Böyle yapmak çok güzel ya. Niye ya? Böyle yapıyorum. Aslında bu dört parmak kontrolü ha. Ama ben ooo alayım. Bakayım bende var mı? Ne yapayım ben ona ne yapayım? İkisi de aynıymış zaten. Buna takılmıyormuş. Tamam. İşim bitti benim bunlarla. Alana gidin ben. Ben öyle şeylerle uğraşmam. Sizce arkadaşlar nereden sıktı o? O mal nereden sıktı? Aa, orada ağacı da. Senin P doksanla mı aldım işte? Oo, altı x alacaktım. altı x'i bakın. Benim böyle bir taktiğim var. Bakın. Ben bak. Bak. Ben ne yapıyorum biliyor musun? üç kalsın diye. Ya bu adamın az kaldı. Yeniyorum. iki x. Bir şunları atayım. altı x sen de git. Zaten sevmiyorum ben altı x. Kayıyordu. M dörtte üç x olmasaydı alacaktım arkadaşlar. Çünkü üç x daha güzel. Hepsinden daha güzel. Adam orada. Ya arkadaşlar şöyle işlerle uğraşmayak. Direkt direkt ananın alan da geliyor. Abi sen burada ne yapıyordun abi? Ellerinden öpeyim altı x. Atacağım seni gel. Bombaları da atacağım. altı x. Allah alan geldi alan geldi. Alan geldi. Sıçtık.
Ha, şimdi onu alabilirim. Onu atabilirim. Ha, zaten gitmiş. At. At. Bunu da at. altı x nerede? altı x nerede, almadım ha? Almamışım. Zafer kazanacak kesin. Nereden sıkıyorsun ya sen? Şimdi buradan onları izlesem görsem bunlar drop'a gidiyor. Orada drop var. Tamam abi, sıkmayın sıkmayın. Arkadaşlar bu gidişle öleceğim, hepsi oradan çatışıyor. Abi sıkmayın ya, bu ne? Öleceğim artık ya şunları. Alan da geliyor. Siz orada ne yaptığınızın farkında mısınız? İnşallah hepsi alanı ölür. Ona benim P doksana geçmem lazım. Altı kişi kalmış çünkü. Bunda kullanım iki tane var. Abi sıkmayın abi, bu ne? Ben bir kişi bile vuramadım abi. Şimdi ben şöyle. Adamlar da bana gelsin. İki kişi var. İki kişi. Hepsi şu evde. Ah, orada. O evde, evde pusu. Arkadaşlar birisinin neyi var biliyor musunuz? Oo, benim kaç T L'm var farkında bile değilim. Bir şey kalsam zaten bir şeye yetmez ki. Oyun bitti. Bir kişi. Aa, orada. Abicim. Ve victory.
Adam seni böyle yeriz adam. Adam mısın ki? Şöyle mermileri bitireyim arkadaşlar. Adamın kafasına da sıkayım. Mermilerini de bitireyim. Mermileri bitirince de zaten biz her şeyi yağma yapıyoruz. Sık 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 sık. M dört. Oyun biter ki zaten M dördün mermisi bitene kadar. Her şeyimi şöyle yağma yapayım. Vektör iyi oldu arkadaşlar. Biliyorsunuz. Al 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 al. Alamadık. Videomuz bu kadardı. Tamam, videoyu kapatıyorum. Bay bay. Kanalıma abone olmayı unutmayın.